Sayın Selma Türe, Sayın Selma Türe, yoğun bakım katına lütfen. Doktor Mehmet Selim, birinci kat kayıt kabulden bekleniyorsunuz. Doktor Mehmet Selim, birinci kat kayıt kabulden bekleniyorsunuz.
Günaydın abi. Ben bir abimlere bakayım.
Abinler gitti.
Ha. Tamam. Ben de bir şeyler yerim. Suna sana bir şeyler alayım mı? Tost?
Olur.
Tamam.
Tost istemiyorum ben, vazgeçtim. Gidip kendim seçeyim. Ya.
Babandan kaçma benim güzel kızım. Biliyorum. Kızgınsın bana. Ama bir babayla kızın arasındaki o büyük bağı hiçbir şeyi koparamaz Suna. Biliyorum. Sen de benim sana olduğum kadar hasretsin bana. Bunu sen de biliyorsun. O yüzden artık ilaç olalım birbirimize. Evet. Bundan önce olanlar için artık elimden bir şey gelmez. Ama artık bundan sonrası için önümüzdeki zamanı heba etmeyelim.
Tabii. Sonuçta sen de yaralanabilirsin her an. Seni de annenin yanına yatırırlar belki, hiç belli olmaz değil mi?
Eğer annene bir şey olursa ben de kendimi yoğun bakımlık ederim, merak etme.
Hayır. Hayır, halimize bak. Artık hiç kimseye bir şey olmasın. Yeter.
Baba, bu hastaneden çıktıktan sonra hiç yanımızdan ayrılmanı istemiyorum, anlaştık mı? Her dakika, her saniye bizle olmanı istiyorum. Geçmişi bize unutturacaksın. Söz mü?
Temur. Akşamdan beri senden haber alamadık. Eve de gelmedin. Meraktan öldük. Ne oluyor?
Firuze, bana biraz izin ver. Gelince konuşuruz.
Daha ne kadar, neye izin vereyim Temur? Yeteri kadar konuşmadınız mı Leyla Hanım'la? Ya da daha kaç saat, kaç gün konuşmak istiyorsun mesela? Onu söyle, ben de ona göre beklemeyeyim. Ya da bir daha eve de gelmeyeceğim diyebilirsin mesela. Bu da bir seçenek, onu da söyleyebilirsin.
Firuze, senin sinirlerin bozulmuş. Sakin ol. Söylediğim gibi. Gelince konuşuruz, tamam mı?
Ne zaman geleceksin Temur?
Bilsem söylerdim. Dediğim gibi gelince konuşuruz Firuze.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.